Arkadaşlar herkese merhabalar. Cake tarafıyla alakalı yanılmıyorsam 18 Mart 2025 tarihinde bir analiz yapmıştım. Bu tarafta günlüklerde önemli takip ettiğim, ben çok fazla indikatör kullanmıyorum. Takip edenler biliyor. 377 günlük EMA var. EMA'ları 233 ve 377 günlük EMA'lar benim için önemlidir. Bugün 377 günlük EMA'nın üzerinde bir kapanış yaptık. Burası da Amerikan doları bazında 2 dolar 34 sentlere tekabül ediyor. An itibariyle 377 günlük EMA. Bu taraf benim için önemli. Bakın buralarda direnç aşağılara döndükçe buralardan destek aldı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buranın üzerinde hareketler hızlanıyor. Aşağısında birazcık daha şey hareket ediyor. İsteksiz hareket ediyor sanki fiyat. Bana en azından öyle geliyor. Şimdi burada bir kısada ne olabilir, ne olabilir diye çok fazla soruluyor. Şurada bir X A, B, C ve D. 3 dolar 78 sentlerde burada bir olası Gartley formasyon oluşumumuz var arkadaşlar. Burası yukarıya doğru 4 dolarlara kadar şuradaki imbalance alanlarını alacak şekilde yukarıya doğru devam edebilir. Fakat şurada daha önce bahsettiğim bir yapı var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi buradaki yapıyı bir tek ben görmüyorum. Çok fazla trader görüyor buradaki yapıyı. Eğer buradaki hareket yukarıya doğru sert bir şekilde kırılırsa, yani bakın burası likidasyon alınmadık bir alan. Burası likidasyon alınmadık bir alan. Fiyat yukarılara doğru gittikçe bu taraflarda shortlamak isteyen traderlar olacak. Eğer bu taraflarda çok fazla short yönlü emir birikirse bu tarafta yukarıya doğru bir kırılım gelebilir. Eğer öyle bir kırılım gelirse de bakın, eğer öyle bir yapı oluşur, öyle bir kırılım gelirse de burası arkadaşlar bir Gartley formasyonundan çıkıp burası 6 dolar 16 sentlere doğru hızlı bir şekilde Cake tarafında bir hareket görebiliriz. Orayı daha önce hatırlayanlar vardır. Şöyle belirtmiştim. Şurada bir alçalan takoz üçgen vari bir görüntü var. Burası da eğer yukarıya doğru kırılıp buradaki hareket devam ederse 8 dolar 80 sentlere doğru şuradaki takozun en yüksek yeri kadar pullback üzerinden aldığımız zaman 3 aşağı 5 yukarı 8 dolar 80 sentlere geliyor. Bu taraftaki hareketi izleyip göreceğiz. Cake tarafı işin açıkçası şu anda artı %13.65. Öncelikle değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Bu tarafı izleyip yapılara bakacağız. Şimdi arkadaşlar beni biliyorsunuz, genelde borsa tarafında yayın yapıyorum. Kripto tarafında nereden ne alabiliriz, ne yapabiliriz? Bu tarz çok fazla soru geliyor. Şimdi ben MEXC tarafını kullanıyorum kripto para borsası olarak. Bunu kullanmamın en önemli sebeplerinden bir tanesi komisyon oranları gerçekten çok uygun arkadaşlar. Bakın komisyon oranları çok uygun. MEXC tarafıyla alakalı bu çok fazla soru geldikten sonra MEXC tarafına gönderdiğim bir yazıdan sonra o tarafta şöyle bir işbirliği anlaşmasına gittik. MEXC tarafı bistteknik.com Ramazan Türkiye özel ajans etkinliği olarak bir yapı başlattık bu tarafta MEXC tarafıyla. Buradan aşağıda vereceğim linkten kayıt olursanız Ramazan ayı çıkmadan 5 Mart 2025 ile 31 Mart 2025 tüm Türk kullanıcılar için bir şey sağladılar. Teşekkür ederiz onlara da bu arada. Kayıt olan herkese arkadaşlar etkinlik süresince yeni MEXC hesabı açan ve 7 gün içinde kayıtlarını tamamlayan tüm kullanıcılar 20 USDT vadeli işlemlerde kullanabilecekleri işlem bonusu kazanacaklar. Vadeli taraf, yani işlem yapıyorsunuz yapmıyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Fakat MEXC tarafının komisyon oranları çok uygun. Muhakkak bir göz atın derim. Yani bize de buradan dünyayı bağışlamıyorlar. Sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Çok fazla soru gelince ben bir iki tane kripto para borsasına şey atmıştım. Twitter, mail üzerinden ulaşabildiklerime ulaştım. MEXC tarafı çok hızlı bir şekilde dönüş sağladı. Ve böyle bir etkinlik yaptık. İleride de bu tarz etkinliklerin, çekilişlerin devam edebileceğini kendileriyle konuştuk. O tarafta da çok güzel ilerleyen dönemlerde sürprizlerimiz olacak. Beni burada ilgilendiren en önemli şey, ben alım satımlar için ne kadar fee, komisyon ödüyorum. Şu anda bana göre en uygun komisyon oranları MEXC tarafında. Aşağıdaki linkten kayıt olursanız da ilerleyen dönemle alakalı da bu tarafla ilgili bazı sürprizlerimiz olacak. O taraftan da faydalanırsınız diye düşünüyorum. Şimdi Edu tarafına geçtiğimiz zaman Edu tarafında 16 Mart 2025 tarihinde bir analiz yaptım. Orada yaptığım analizde bakın arkadaşlar, burası önemli. Edu tarafında şöyle bir A, B, C ve bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. 14.58 sentlerde bir AB eşittir CD formasyonunun oluştuğunu konuşmuştuk. Şimdi bu tarafta arkadaşlar bakın formasyon hedefi olarak A'dan D'ye çektiğim Fibonacci seviyelerinin 0.382 ve 0.618 seviyeleri burada take profit 1 ve take profit 2 hedefleridir. Bu orta uzun vade bir analizdir. Böyle hani bunu çizdik hemen yukarı gidecek, o olacak bu olacak tarzı bir analiz değildir. Burada Edu tarafında ilk hedef 67 sentler, ikinci hedef de 1 dolarlara tekabül ediyor. Ama daha önce bahsettiğim, bakın yine bir analiz, tekrar haftalıklara alıyorum bu sefer grafiği. Solana tarafında görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurada da bakın bir A, B, C ve D 14 dolar 11 sentlerde burada AB eşittir CD formasyonu oluştu. Burası 7 Kasım 2022 ile 3 aşağı 5 yukarı 28 Ağustos 2023 arasında haftalıklarda bir konsolidasyon oldu. Yani bir yatay birikme alanına girdi Solana tarafında.
Daha sonra buradaki formasyonda toplanan malla birlikte bakın şurada bir mal toplandı arkadaşlar. Net. Bakın şurası bir mal toplama alanı, görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın buranın kırılımıyla beraber, yukarıya doğru kırılımıyla beraber buranın ilk hedefi 81.63'tü. İkinci hedefi neresiydi? 125.84'tü. Arkadaşlar bakın burası 300 dolarlara gitti. 3 aşağı 5 yukarı 298 dolarlara gitti. Yani orada bir AB eşittir CD formasyonu var. Tamam, onda hemfikiriz. Ama arkadaşlar bakın o ama önemli. Yani şeyin piyasa değeri Edu tarafının, ben gerçekten projesini beğendiğim kripto paralardan bir tanesi de Edu tarafı. Edu tarafı 2025-2026 yılları içerisinde gerçekten çok fazla konuşulan coinlerden bir tanesi olabilir. Son bu yayında bir de Trump tarafına bakmak istiyorum. Trump tarafıyla alakalı çok fazla soru var. Trump tarafında daha önce aşağı yukarı 60-65 dolarlarda şurada bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir bistteknik.com'da bir yazı yazmıştım. Daha sonra fiyatın aşağıya dönüp yukarıda bir C tepesi yapmamızdan sonra burada bir olası butterfly formasyonunun oluşabileceğini, buradaki formasyonun hedefinin de A'dan D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyelerinin 0.382 ve 0.618 olabileceğini konuşmuştuk. Maalesef burası arkadaşlar düşündüğüm gibi aşağı geldi. Bu tarafta çok fazla fenomen insanları hype'a soktu. Yani burada bir beklentiye soktu. Herkes FOMO'ya kapıldı. Düştükçe alıyoruz, düştükçe alıyoruz mantığıyla çok fazla bu tarafta alım yapan insan oldu. Ve özellikle bakın bistteknik.com'daki yazıyı unutmazsam aşağıya bırakacağım linkini. Orada bazı coinlerde zarardaysanız yani dönüp buralarda Trump almamanız gerektiğini, bu tarafta da bir düşüş yaşarsanız hem elinizdeki zaten orada zararına sattığınız kriptolardan zarar edeceğiniz, aynı zamanda buradaki düşüşten de büyük sıkıntı yaşayabileceğinizi o tarafta belirtmiştim. Umuyorum insanlar değerlendirilmiştir. Çok fazla insan içeride kalmamıştır. Burada arkadaşlar 13 dolar 65 centler benim beklediğim seviyelerde. Burası maalesef gerçekleşti. Şimdi Trump tarafında yukarıya doğru bir hareket olursa orta vade için buranın take profit bir hedefi 35 dolarlarda, take profit 2 hedefi de 3 aşağı 5 yukarı 50 dolarlara tekabül ediyor. Bu tarafta öyle çok proje vesaire bazlı bir şey değil. Burada bir hype oldu. İnsanlar girdi. Şurada parayı kazanan kazandı arkadaşlar. Şimdi burada bir bakacağız. İşte şurası bir konsolidasyon mu orta vadede? Yani şurada bir çanak manak vari bir yapı yapacak yapmayacak. Bunu göreceğiz. Burada bir butterfly formasyonu vardı. Maalesef gerçekleşti. Burayı çizdikten sonra YouTube tarafında da bir yayın yapmıştım. 50-60 kişi izledi. Umuyorum burada da zararda olan varsa bir an önce toparlar. Fakat Trump tarafı benim için buralar alım seviyelerimde orta uzun vade için Az da olsa bir miktar coin aldım. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parası, kendi kararıdır. Edu tarafına ağırlık veriyorum arkadaşlar. Edu tarafının piyasa değeri, market cap'ine muhakkak ama muhakkak bakın. Yani ben orada 1 dolar vesaire bir seviyeler çiziyorum Edu tarafında ama yani Edu tarafı yukarıya doğru eğer bir boğa başlatırsa çok farklı yerlere gidebilir arkadaşlar. Orta vade için söylüyorum. Kısa vadede değil. Orada da Solana'daki gibi bir konsolidasyon alanı, daha sonra yukarıya doğru bir hype ve çok acayip fiyat hareketleri orta vade için görebiliriz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Şimdiden iyi hafta sonları dilerim.